Merhaba arkadaşlar, günaydın hepinize. Artık siz bunu hangi saatte izlerseniz şimdiden günaydın diyeyim. Çünkü burada sabah e, saatleri erken. Biz bugün böyle kendimizi parkın kenarına getirdik. Şu şekilde basit bir şekilde kahvaltımızı yapıyoruz. Hem deniz havası alıyoruz hem doğanın içinde.
Çayımı da gör.
E, çayımız nerede?
Çayımı da gör.
Çayımız da burada. Çayımız da burada. Şimdi biz hem e, şehrin gürültüsünden kaçtık hem de böyle çayır çimen aradığımız için bugün de dedik kahvaltımızı burada yapalım. Bu şekilde otelin kahvaltısını tercih etmedik. Burada buraya geldik. Şimdilik bizden bu kadar. E, biz Ağva'ya yakın Kilimli Koyu'na geldik ama bugün de çok rüzgar var. Gerçi denize girmeyeceğiz. Bugün dönüş yapacağız. Yani sakin olsaydı belki girerdik. Rüzgarın sesini de duyuyorsunuzdur. Ee, şey yapacağız şimdi. Böyle bir bakalım, çekeyim dedim. Hatta biz daha evvel geldiğimizde de böyle kayalıklar vardı ama o kayalıklar herhalde diğer taraftan kaldı. Oradan e, orası çok güzeldi. Böyle bir şey gibiydi, akvaryum gibiydi. Bilge gitme. Ama burada da kesinlikle denize falan girilmez yani. Burası da böyle Kilimli Koyu oluyor. Gene Ağva'ya bağlı bir yer. Havanın rüzgarından dolayı tabii ki kimsecikler yok. Çok iyi değil mi dalgalar? Yanında da birileri var. Evet arkadaşlar, biz şimdi Kilimli Koyu'nun o dediğim yeri bulduk. Yukarıdan tepeden bakıyorum oraya. Ama buraya oğlum getirdiği için asıl yolunu e, bilemiyorum. Ben bu kadar patika yoldan inin dediler bize. Herhalde öyle inseydik annemi biz öyle indiremezdik. Belki de onun başka bir yolu var. Ben bilemiyorum ama gerçi şurada bir arabalar duruyor. Bak şu ileride karavanlar, arabalar duruyor.
E, e, evet oradan var.
Çok güzeldi. Gerçekten havuz gibi, suyu sıcak. Dalgası falan oranın olmuyor. Bakın yakınlaştırayım. Ama orayı nasıl bulacağız? İneceğiz mi? Gideceğiz mi?
Karavanların oraya mı?
Hı hı. Oraya demek ki bir araç yolu var.
Evet, burada böyle bir yer. Hava kötü, deniz kötü, dalgalı.
Hadi Çeksene.
Yoksa güzeldi yani buralar. Burada ne var? Bahçe mi var? Burada da bir bahçe buldum. Aa, patlıcan. <laughs> Şuna bak. Kız sen patlıcan mı oldun? Bu ne? Kafama da tel gelecek. Patlıcana bakar mısın? Ya domatesler daha kızarmamış. Bazıları kızarmış. Ya hep işte bütün kafamdaki böyle bir evim küçücük de olsa bahçeli bir evimin olmasını çok istiyorum. İnşallah Allah nasip eder. Kocaman bir arı. Bilge kurtar beni. Ay çok büyük arı. Bir de şimdi git. La git. Kış. Bilge eşek arısı he. Vallahi gelir. Bir de burada hastane bulana kadar Taşile'ye gideceğiz. Güle güle yesin inşallah. Burada kimin emeği ise bunlar. Güle güle yemek nasip olsun. Kampta çadır da kuruluyormuş buraya. Huhu, ne yapıyorsunuz? Alo. Aa, bak denize gelenler olmuş plaja. Oo. Rüzgardan biraz zor. Ses gitmeyecek ama artık yapacağız bir şeyler. Çekiyor musun? Aa, şuradan, şuradan şuraya gidelim, şunun başına kadar bence. Oradan görürüz orayı. Gel. İlknur yollarda. Bilge. Düşersin, gelsene.
Gelir misin? Tamam. Acaba biz bana bak. Biz burada mı girdik? Bak sanki şuraları hatırlıyorum. Kenarına gelip orada mı girdik? Şu çam kozalaklarına bak, basma Bilge. Şunlar kayıyor kızım. Şunlara basma. Belki de şurasıydı ya. Öyle yürüyüp geçmiştik çünkü. Düşeceksin. Bana gir koluma. Beni koru. Şurada olabilir sanki Bilge ya. Ha? Şurada olabilir gibime geliyor. Ya bakma benim başım dönüyor. Sen kaç yaşında kadına neler yaptırıyorsun? Yukarıya bak, bilmem ne yap. Belki de burasıydı. Acaba burası mıydı? İlknur yollarda. Yok yok. Bence burasıydı. Şuralara geldik bence.
Bakın burası bir boğaz havasında.
Evet.
Tamamen tatlı bir. Ve burası bir gölet şeklinde. Diğer kayalar arka tarafında işte görüntüsü. Bakın burada kayayı oymuş böyle.
Evet arkadaşlar, gele gele bulduk burayı. Ee, patika yolu dediler, yürüyüş yolu dediler. Ee, ama biz bunu farklı bir şekilde bulduk buradan. Şöyle e, kayalar, kayalıkları, dalgalar artık dele dele vura vura yıllardır böyle ortasından e, geçiş yapmışlar. Bakın böyle tüneller yapmışlar kayaların arasında. Evet arkadaşlar, benim söylemiş olduğum bu kayalıkları sonunda bulduk.
Ee, bu kayaları, deniz dalgaları herhalde yıllardır e, yaya dele dele, nasıl diyeyim size, tüneller bunları şey mi yapıyor, dalgalar mı yapıyor?
İyi bir güzel güzel. Ama kurşun dalgalar,
Yani şimdi bu kayaları dalgalar yıllardır dele dele bu hale sokuyor.
kayalar tabii.
Benim dediğim yer burasıydı, buralardı.
Bak şimdi burada kumluk var mesela.
Hı hı.
Şu ilerideki de tamamen e, iri çamurlar şeklinde.
Evet. Orada denize girilebilir işte.
Tabii ki.
Ama o iniş yeri daha farklıdır. Oraya gitmeyelim daha.
Şimdi sana şöyle öğreteyim çam yapraklarını. Onlara bak.
Dağlardan, bayırlardan gidiyorum arkadaşlar. Sizlere çekimler alayım diye. Yine bayağı doğal dolmuş. Geldiğimizde yoktu o kadar.